Herkese merhabalar. Bugün yine farklı bir kitabımla sizlerleyim. Bu sefer sizlere bir tane şiir kitabı okuyacağım. Ve bu şiir kitabının sahibi ise Nazım Hikmet. Nazım Hikmet'in Ne Güzel Şey Hatırlamak Seni adlı kitabından bir şiir seçtim ve sizlere onları okumak istiyorum. Ve ayrıca bu kitabın içinde CD'ler de var. CD'leri de Genco Erkal seslendiriyor. O zaman hemen başlayalım. Fakat ben sizden şu şekilde bir şey istiyorum. Ben bu şiiri okuyacağım ama sizin kafanızda şöyle bir manzara canlansın. Bir tane dere var. Bu derenin ortasında veya herhangi bir yerinde bir tane salkım söğüt ağacı var. Salkım söğüt ağacı ise şu şekilde. Kısa bir gövdesi var. Kısa bir gövdeden sonra onun dalları uzanıyor. Dalları da böyle ince ve dalları şu şekilde kendini kapatır gibi böyle uzanıyor. Çok güzel dereye doğru uzanıyor. Bakalım siz bu manzarayı canlandırabilecek misiniz kafanızda ben bunu okurken? Salkım söğüt. Akıyordu su gösterip aynasında söğüt ağaçlarını. Salkım söğütler yıkıyordu suda saçlarını. Yanan yalın kılıçları çarparak söğütlere koşuyordu kızıl atlılar güneşin battığı yere. Birdenbire kuş gibi vurulmuş gibi kanadından yaralı bir atlı yuvarlandı atından. Bağırmadı, gidenleri geri çağırmadı. Baktı yalnız dolu gözlerle uzaklaşan atlıların parıldayan nallarına. Ah ne yazık, ne yazık ki ona, dört nal giden atların köpüklü boynuna. Bir daha yatmayacak, beyaz orduların ardında kılıç oynatmayacak. Nal sesleri sönüyor perde perde. Atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde. Atlılar atlılar, kızıl atlılar, atları rüzgar kanatlılar. Atları rüzgar kanat, atları rüzgar, atları at. Rüzgar kanatlı atlılar gibi geçti hayat. Akarsuyun sesi dindi, gölgeler gölgelendi, renkler silindi. Siyah örtüler indi mavi gözlerine. Sarktı salkım söğütler sarı saçlarının üzerine. Ağlama salkım söğüt ağlama. Kara suyun aynasında el bağlama. El bağlama, ağlama. Gerçekten de çok güzel bir şiir bence. Çok severim gerçekten. Ayrıca size bir şey daha söyleyebilir miyim?
Burada kızıl atlılar dediği şey şu. Şimdi ben size hani bir dere düşünün demiştim ya. Bu dere şu şekildeki oradan güneş ışınları vurunca orada böyle nasıl desem bir renk çıkıyor. Kırmızımsı, turuncumsu bir renk çıkıyor. Ve o da onu kızıl atlılara benzetmiş o rengi. Hani gidiyor güneşin battığı yere derken de aslında gece olmasından bahsetmiş. Son bir şey daha söyleyeceğim. Sonra artık düşüncelerinizle size özgür bırakacağım. Hani bir de burada demiş ya, nal sesleri sönüyor perde perde, atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde. Sonra da hemen demiş ki atlılar atlılar, kızıl atlılar, atları rüzgar kanatlılar, atları rüzgar kanat, atları at. Burada da bize aslında şunu anlatmak istemiş Nazım Hikmet, yani şairimiz. <coughs> Nazım Hikmet, nal sesleri sönüyor perde perde, bakın sönüyor. Atlılar kayboluyor. Sonra da bize demiş ki hemen atlılar atlılar kızıl atlılar, atları rüzgar kanatlılar, atları rüzgar kanat. Burada da bize bir tane kelime oyunu yapmış. Sanki kelimeler sönüyor perde perde. Kelimeler kayboluyor. Bence gerçekten çok güzel bir şiir. Siz de bu şiiri okursanız veya dinlerseniz çok sevinirim. Kitabımın adı da Ne Güzel Şey Hatırlamak Seni. Gerçekten de çok beğendim. Tekrar tekrar söylüyorum ama gerçekten çok güzel. Ve içinde çok daha güzel şiirleri var. Çok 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 güzel şiirleri var. İsterseniz belki bir tane daha okuyabilirim. O zaman görüşmek üzere.